Yorumcunun mutabık kaldığı bir tespitimiz var, değil mi? Şimdi bunu yaparken ne diye şimdi hani tam Asya Pasifik'e giderken <laughs> döndük o Orta Doğu Avrupa hattına. Şimdi bunun Amerika açısından, onun planlaması ve yaklaşımı açısından bir yere oturtulması o kadar kolay değil. Birçok psikolojik faktörden bahsedebilirim. Özel olarak Biden'ın Putin'den nefret etmesi için bir takım gerekçeleri olduğunu biliyoruz. Seçimler 0.5'lerle belirlenen yerde Putin'in, daha doğrusu Rusya'nın yani işte müdahale ettiği, zaten bunu defalarca söyledi, açıkça söyledi. Ve buna özel olarak hani takıldığı, bunu bir mesele yaptığı da çok açık Biden'ın. Ama tabii bununla da izah edemeyiz, yani bu bir faktör. Şimdi burada İngiltere Brexit'ten sonra özellikle bağımsız bir hat çizmeye çalışıyor. Çok uzatmadan şöyle söyleyebilirim. Bir dizi faktör bir araya geldi ama öne çıkan nedir derseniz görebildiğim kadarıyla benim sadece bir Rusya şeyi kuşatması değil, aslında bu vesileyle Avrupa üzerinde tam bir hakimiyet kurma. Hem silah pazarı anlamında hem oraların ekonomik dinamiklerini yönetme anlamında İngiltere ve ABD'nin birlikte de hareket ederek bir politika geliştirdiğini görüyoruz. O nedenle de hepimiz işte Almanya'nın neden farklı davrandığını falan anlamaya çalışıyoruz. Ama bu tabii çok detaylıca böyle mükemmel bir açıklama yok. Onu söyleyebilirim ama bir faktör olarak bu mesela öne çıkıyor. Yeni dönemde eski müttefiklerini hem silah alıcıları hem de siyasi müşteriler olarak korumak üzere bir süreç yaşıyor, bir sorun yaşıyor. Yani Türkiye'nin S-400, F-35 tartışması Türkiye has değil. Avrupa dışına birazcık ama Endonezya, Filipinler, Mısır gibi müttefiklerle de çok tipik bir tartışma. Bu tartışmanın bir sonrasının Avrupa'ya taşındığını düşünün. Bu sınırı sert bir şekilde galiba engellemeye çalışıyorlar ama yine de çok çelişkili yanları var bu durumun. Yani Asya Pasifik'e giderken ne oldu şimdi? Önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl burada mı güç yığacaksınız, buraya mı kaynak aktaracaksınız? Sorusu kolay yanıtlanacak bir soru değil.
Peki, çok uzatmak istiyorum ama iki tane önemli nokta var. Bunlardan birisi Lavrov'un bugün işte o canlı yayınlanan toplantıda ki <laughs> acayip bir şey, bayağı kurgu aslında. O toplantıda kullandığı önemli bir cümle var. Soydaşları korumaktan bahsediyor. Yurttaşlarımızı, soydaşlarımızı korumalıyız diye Donbas bölgesindeki Rusları kastederek. Şimdi bu aynı zamanda diğer eski Sovyet cumhuriyetlerine de bir mesaj mı? Siz öyle okudunuz mu? Ben biraz da öyle okudum. Yani örneğin Kazakistan. Kazakistan'ın nüfusunun çok önemli bir kesimi, yani azınlık diyemeyeceğiniz kadar büyük bir kesimi Rus. Bunu böyle bir mesaj olarak ben görüyorum. Siz böyle görür müsünüz? Biri bu. İkincisi Ukrayna bunu olayın neresine düşüyor? Rusya'yı konuştuk, Batı'yı konuşuyoruz, Avrupa, Amerika'yı konuşuyoruz. Ama Ukrayna bu olayın neresinde? Neresinde derken şunu kastediyorum. Ukrayna hangi çaresizlik içinde NATO'ya niye girmek istiyor? Rusya'nın buna izin vermeyeceğini göremiyor mu? Yoksa bir savaş çıkmayacağını mı düşünüyor? Nedir? Yani ekonomik entegrasyon başka bir şey, ilişkilerin derinleşmesi başka bir şey. Almanya bunu yapmaya çalışıyor. Rusya'yı ne kadar kendime ekonomik olarak bağlarsam ehlileştiririm ümidi içinde. Ama Ukrayna neyi hedefliyor burada?
Evet.
Nedir Ukrayna'nın durumu? Bir kısacık bunu alabilir miyiz?
Bu arada pardon Hakan Bey, siz cevap vermeden Avrupa Birliği'nden ilk açıklama geldi. Ve Dış Politika Yüksek Temsilcisi Borrell şöyle dedi. Avrupa Birliği ve ortakları birlik halinde hareket edecek. Ukrayna ile kararlı şekilde dayanışma içinde olacak. Yani başka türlü bir açıklama beklemiyorduk kendilerinden zaten de. Bunun içini nasıl dolduracaklar o soru işareti. Bunlar hani böyle bizde de oluyor ya işte bu davanın takipçisi olacağız falan. Sonra içi boş çıkıyor, onun gibi bir açıklama nasıl olacak? İkincisi Boris Johnson'dan geldi, İngiltere Başbakanı ve bunu Ukrayna'nın egemenliğinin ihlali kabul ettiklerini söyledi. Ve apacık şekilde uluslararası hukuk ihlal ediliyor, hukuka aykırı, Ukrayna'nın bütünlüğünün ve Minsk Anlaşması'nda ihlali anlamına gelmektedir dedi Boris Yeltsin, pardon Boris Yeltsin değil tabii, Boris Johnson. Lapsus oldu bende, Yeltsin'e gitti aklım ama bugün zaten Yeltsin'i suçlamış oluyordu bir taraftan da Putin.
Evet.
Şimdi bu iki açıklamada Avrupa Birliği'nden gelen ilk açıklamalar. Dolayısıyla tabii ki bu sert açıklamaları bir süre duyacağız. Ama içi nasıl olacak? Evet, Emin'in tespitlerine ve sorusuna geri dönebiliriz. Buyurun.
Şimdi bu açıklamalardan hızlıca birer cümle söyleyeyim. Bu açıklamalardan yani AB'yi temsilen yapılan açıklama mutedil bir açıklama. Dolayısıyla bir karşı tehdit, el yükseltme içermiyor. Johnson'ın açıklaması ise Johnson'ın bugüne kadar açıklamalarının herhalde en yumuşağı. Çünkü genel olarak en şahin, Biden'dan çok daha bu konuda sert mesajlar veren taraf. Ama söyleyenden bağımsız olarak evet bu tanıma Minsk Anlaşması'nı, yani 2014'ten sonra büyük bir çatışmaya dönüşmüş Donbas meselesinin 2015'te dondurulması dediğimiz şey, yani Minsk ve onun işte Normandiya'da onun bir parçası görüşme süreci, bunun ihlali tabii çok açık. Onu da bir not olarak şey yapalım. Şimdi Ukrayna konusunda <clears throat> doğrusu bu Orta Doğu ülkelerinden de hepimizin bildiği bir mesele.
Çok oturmamış ekonomik yapılar ve siyasi elit ve güç merkezlerinin olduğu coğrafyalarda bazen uluslararası güçler mi etkili ve o yerel unsurları kullanıyor, yoksa efendim o yerel unsurlar bazen uluslararası şeyleri, aktörleri mi kendi küçük dışarıdan bakıldığında en azından yani bir iktidar ve paylaşım mücadelesinin aracı haline mi getiriyor? Bu soru çok sık karşımıza çıkıyor. Şimdi <clears throat> Ukrayna'da 2013-2014 değişimi, Putin'in tabiriyle darbe. Bu arada ben de onun bir darbe olduğunu o tarihte bir raporla, detaylı bir çalışmayla yazmış birisiyim. Ve sadece bunun için söylediğimi de hatırlatayım. Diğer hiçbir halk hareketine veya değişime aynı şeyi söylemedim. Bu çok istisnai bir şey. Buradaki şeyden sonra bakın yani insan biraz ele güne karşı mahcup olmamak için böyle biraz sevimli figürler falan atar vali olarak. 19'u da iş adamı. Yani insan iş adamı diye oblastların başına şey atar mı? Hatta bunlardan biri de eski Gürcistan Cumhurbaşkanı Odessa'ya vali atadılar. Hani bu kadar iş, kontrat, dev endüstriyel kompleksler, efendim savunma sanayi altyapısı oluşturan efendim şirketler falan filan. Yani tam bir oligarklar yönetimi oluşturdular. Ve ondan sonra da hem sahada önemli roller oynamış olan aşırı sağcılarla gelgitleri oldu, efendime söyleyeyim. Hem de kendi içinde iki tane büyük klik çıktı. Bunlardan bir tanesi Poroshenko kliği, daha batıcı. Diğeri ise biraz daha işte dengeli diyebileceğimiz ama bu arada günün sonunda o da şeyin peşinde. Yani hangi fabrikayı bizim adama alırız peşinde.
Evet.
Onlar işte birbirlerine goller atıyorlar. Mesela seçime doğru Rus dilini yasaklayan, eğitimden ve kamusal alandan kaldıran açıklamayı tam böyle seçim anında, yani olur ya böyle kim daha milliyetçi yarışı ve bir sonrakini de değiştiremeyeceği bir iş yapar. Halbuki mesela Zelenski bu yasaklara itiraz eden, ya çünkü dili, yani bu dili dediğimde %50'si, yani %50'si 60'ı, böyle küçük bir rakamdan bahsetmiyorum. Azınlık falan değil orada Rus dilliler. Ruslar, etnik Rus ve Rus dillilik biraz karışıyor orada ama yani özetle bunu ifade edeyim. Bu ve bütün kariyeri de hani Rusça bir komedi programına bağlı olan bir kişi olarak onu öyle desteklemişlerdi ama değiştiremedi. Bugün Dünya Ana Dili Günü bu arada, işte eski Sovyet coğrafyasındaki en ayrımcı politikayı devam ettiriyorlar.
Evet.
Putin bugün bunun altını kalınca çizdi. Şimdi Ukrayna yönetimi, iş çevreleri son derece bu iç mücadeleden muzdarip.
Çok uzun zamandır böyle. Yani o kadar ki 2003-2004 değişiminde de Timoshenko'yu hatırlayalım. Hepsi yolsuzluktan içeri girmeyen batıcı. Yani bu Rusya yanları da zaten öyleydi de bunlar birbirlerini de paçalarından tutup hapise atıyorlar. Şimdi Zelenski'nin Poroshenko'ya yapmaya çalıştığı gibi. Poroshenko bir öncekine yaptı.
Evet.
Timoshenko Yushchenko'yla yaptı. Yani bütün tarihleri, yakın tarihleri böyle bir birbirinin de paçasından tutarak bu şeye efendim ekonomik paylaşıma şey yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla böyle oturmuş kurumsal ve iyi düşünülmüş politikalarla ilerleyebilen bir ülke değil.
Peki.
Onu demeye çalışıyorum.
Ben şimdi Ukrayna'nın kendi iç dertlerinden meseleyi daha uluslararası boyutlara döndüreyim. Seyircilerimiz de zannediyorum daha çok Türkiye açısından bu gidişat ne ifade eder? Şimdi biz de ülke olarak çok kritik bir eşikten geçiyoruz. Biraz önce siz de söylediniz. Seçimlere doğru ilerleniyor. Biraz önce hemen bizim yayınımızdan önce Temel Karamollaoğlu mesela diyordu ki 28 Şubat'ta işte 6 lider bir araya gelecekler ve bir deklarasyon ya da bir mutabakat metni imzalayacaklar. Mesela şunu açıkça söyledi. Dedi ki bir geçiş, seçimleri kazanınca bir geçiş yönetimi kuracağız ama öyle anlaşılıyor ki